Merhaba, bugün size hem tarihi hem de coğrafi açıdan çok özel bir şehirden sesleniyoruz. Burası Bilecik. Osmanlı'nın temellerinin atıldığı ve 4 bölgede toprağı bulunan bir şehir Bilecik. Biz de bu özel şehre görülmesi gereken yerleri keşfetmeye geldik. Programımızı açtığımız yerse Saat Kulesi ve belediye binasının olduğu nokta. Saat Kulesi'nin hemen karşısında yer alan belediye binası da özel bir yere sahip. Çünkü 1906 ve 7 yıllarında Sultan II. Abdülhamit döneminde inşa ediliyor. Önceleri Rüştiye ve İdadi olarak kullanılıyor. Yani ortaokul ve lise olarak kullanılıyor bu bina. Daha sonra 2008 ve 2009 yıllarında belediye tarafından geniş kapsamlı bir restorasyona tabi tutularak belediye binasına dönüştürülüyor ve bugün belediye binası olarak hizmet veriyor. Bulunduğumuz yer Osmanlı padişahları tarih şeridi. İlk padişah Osman Gazi'den başlıyor. Son padişah Mehmet Vahdettin'e kadar padişahların hayatı anlatılmış, resimleri konulmuş. Bir de Osmanlı'nın önemli eserleri, mimari eserleri burada yer alıyor. Gelmişken burayı da ziyaret edebilirsiniz. Hemen Şeyh Edebali Türbesi'nin alt kısmında yer alıyor burası. Burada da 1886 yılındaki Bilecik'in fotoğrafı var. 3 tane fotoğraftan birleştirilmiş. Bilecik kasabası diyor zaten o zaman için. Orhan Gazi Camii'ne geldik. Şeyh Edebali Türbesi'ne çıkarken caminin 1331 yılında yapıldığı tahmin ediliyor. Orhan Gazi tarafından yaptırıldığı tahmin ediliyor. 1814 yılında 2. Mahmut tarafından onarılıyor ve 1889'da da Sultan II. Abdülhamit döneminde bu çifte minare ekleniyor camiye. Ama caminin orijinal minaresi şurada. Karşı tarafında, yani çok az bir mesafe var arada. Yani asıl minare burada. Ve geldik Bilecik'te çok önemli bir yere. Burası Şeyh Edebali'nin türbesi. Yani Osman Gazi'nin kayınpederi Şeyh Edebali'nin türbesi. Şimdi içeri giriyoruz. Mezarın yanına geçiyoruz.
Şeyh Edebali'nin kabrine geldik, türbesine geldik. Şeyh Edebali kimdir? Osman Gazi'nin kayınpederi, aynı zamanda Ahi reisi, Ahi Şeyhi. Bir gün Osman Gazi rüyasında Şeyh Edebali'nin göğsünden bir ay çıktığını ve kendi göğsüne girdiğini, daha sonra göğsünden bir ağaç, bir çınar çıktığını görüyor ve dalları her yere yayılıyor, tüm dünyaya yayılıyor. Ardından da altından ırmaklar akıyor. Bu rüyayı Şeyh Edebali'ye anlatıyor. Şeyh Edebali de sana ve soyuna padişahlık verilmiştir diyor ve Osmanlı Devleti'ne işaret ediyor bu şekilde. Ve ardından kızını Malhun Hatun'u Osman Gazi ile evlendiriyor. Bu rüyayı Ertuğrul Gazi'nin gördüğünü söyleyenler de var. Osman Gazi ile evlenen kızının Rabia Hatun olduğu da yine aynı kişiler tarafından söyleniyor. Bazı tarihçiler rüyanın gerçek olmadığını, daha sonraları 15. yüzyıl civarında anlatılmaya başlandığını ve kuruluşa bir mit oluşturmak amacıyla bu rüyanın uydurulduğunu söylüyorlar ama gerçekliğini biz bilmiyoruz. Böyle bir rüya hadisesi var. Bu türbede Osman Gazi'nin eşi Bala Hatun ya da Malhun Hatun ve Şeyh Edebali'nin eşine ait içinde iki tane kabir var. O kabirlere de onlar defnedilmiş. Burada da böyle bir küçük bir çarşı var. Yöresel ürünler satılıyor. Bilecik'in kınık çömlekleri varmış. Onlar burada satılıyor. Yunan işgali sırasında Bilecik'teki pek çok cami yıkılıyor. Geriye kimisinin sadece minaresi kalıyor. Kimisinden bir şey kalmıyor. Buranın yıkık halini restore etmişler. Bu şekilde bırakmışlar. Bilecik Müzesi'ndeyiz. Burası biraz daha etnografya müzesi gibi. İçerisinde neler var? El dokuması ürünler, halılar, kilimler, cam ve porselen malzemeler sergileniyor. Eski Türk yaşamını temsil eden heykeller mi denir artık, mankenler var. Onlar burada mevcut. Burada da bir oba çadırı var. Yurt da deniyor buna. Buraya onu kurmuşlar. Onun yanında yine çalışan kadınlar var. Burada tereyağı yapıyor yayıkta bir tanesi sanırım. Diğeri de yemek pişiriyor. Müzeye giriş için herhangi bir ücret alınmıyor. Geldiğinizde buraya da bir uğrarsınız.
Müzenin alt katı arkeolojik eserler salonu. Burada da özellikle Roma dönemine ait bazı eserler sergileniyor. Pişmiş toprak kaplar, cam şişeler gibi birçok şey burada var. Küçük bir salon ama içeride güzel eserler mevcut. Müze binası 1794 yılında yapılıyor. Jandarma binası olarak inşa ediliyor ama Yunan işgali sırasında tamamen yıkılıyor. Ardından temelleri üzerine iki katlı bu bina yapılıyor. 1995 yılına kadar burası cezaevi olarak kullanılıyor. 96 yılında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na devredilerek müzeye dönüştürülüyor. Bilecik Yaşayan Şehir Müzesi'ne geldik. Osmanlı'nın ilk zamanlarından itibaren Bilecik'te yaşananlar burada sergilenmiş. Ayrıca sosyal hayat, ev hayatı, işte çalışma hayatı, milli mücadele, bunlarla alakalı çok fazla eser, çok fazla görsel bulabilirsiniz burada. Şimdi gezmeye başlayalım. Şimdi burası da sosyal yaşam salonu. Benim beklentim çok yoktu açıkçası. Kent tarihi müzelerinde böyle bölümler, değişik odalar falan yapılıyor ama burası çok canlı olmuş. Benim hoşuma gitti. Dolu dolu. Girişte ücretsiz. Bilecik'te gezerken uğrayacağınız bir mekan burası. Şu duvar halıları, geyikli duvar halıları bizim zamanımızda, çocukluğumuzda bazı evlerde bulunurdu. Herhalde son demlerini biz gördük onların. Ahilik Teşkilatı Osmanlı Devleti'nin kuruluşunda önemli bir yere sahip. Haliyle ahilik denince bu zanaatları da hatırlamamak olmaz. Burası da gayet canlı, güzel. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Şeyh Edebali'nin sözü buraya işlenmiş. Bilecik merkezden sonra Osmanlı'nın asıl kurulduğu yer olan Söğüt'e geldik. Söğüt ilçesine. Burada bizi Ertuğrul Gazi'nin türbesi karşıladı. Ertuğrul Gazi biliyorsunuz Osman Gazi'nin babası. Yan tarafta da Osman Gazi'nin annesi Halime Hatun'un mezarı bulunmakta. İçeri girerken bizi döneme uygun kıyafetleriyle, üniformalarıyla askerler karşılıyor. Şimdi türbenin içine giriyoruz.
Osman Gazi'nin normalde kabri burada. Daha sonra Orhan Gazi Bursa'ya götürüyor. Burası da makam olarak kalıyor. Bilecik ve Söğüt'te karşımıza hep Ertuğrul Gazi'nin bu sözleri çıkıyor Osman Gazi'ye söylediği. Bak oğul, beni kır, Şeyh Edebalı'yı kırma. O bizim boyumuzun ışığıdır. Terazisi dirhem şaşmaz. Bana karşı gel, ona karşı gelme. Bana karşı gelirsen üzülür incinirim. Ona karşı gelirsen gözlerim sana bakmaz. Baksa da görmez olur. Sözümüz Edebalı için değil, Senceyiz içindir. Bu dediklerimi vasiyetim say. Ertuğrul Gazi. Bazı yerlerde Edebalı geçiyor, bazı yerlerde Edebali geçiyor. Yaygın olan Şeyh Edebali olduğu için onu daha çok görüyoruz. Türbenin hemen çıkış kısmında bir pazar yeri var, bir çarşı var. Buradaki dükkanlarda hediyelik eşyalar satılıyor. Bol bol <laughs> balta ve kılıç görüyoruz. İlgimizi çekmiyor değil. Tabii ki bu dizilerden sonra buranın ziyaretçisi de artmış durumda. Bu bölgenin popülaritesini arttırdı dizi. Burada böyle kayı, armalı oyuncak kılıçlar, baltalar, süs kılıçları ve baltalar mevcut. Burada başlıklar, burada biraz daha süslü baltalar. Kılıcını kuşanmış bir hatun kişi.
Demir gerçekten yani böyle şey hafif de bir şey değil yani.
Evet. Kaç lira? Mesela şöyle bir balta var. Bu 550 lira. Fiyatları değişiyor. Burada bu balta 650 lira. Şöyle göstereyim. Bu balta 650 lira. Şu kılıçlar 1000 lira. Şöyle yani benim elimde duruşa göre görüyorsunuz. Şurada 1500 liralık kılıç var. Hazreti Ali'nin kılıcına benziyor. Zülfikar onun kılıcı gibi. Dal kılıç, yaylar ve oklar var. Bunların fiyatını göremedim. İlginize göre, bütçenize göre farklı hediyelik eşyalar mevcut. Çarşı dedik de bir dükkan galiba burası. Başka göremedim ben. Bol bol magnet var. Çocuklar için güzel kıyafetler var burada. Gayet ilgi çekici. Şu başlık bana olur mu acaba? Bakalım. Evet. Yakıştı mı? Sanırım yakıştı. Fiyatlarını göremedim bunların. Ama güzel, sıcak tutuyor bence. <laughs> Tamam.
Söğüt'te çok güzel bir cami karşımıza çıktı. Cami Çelebi Sultan Mehmet Camii. Adından da anlaşılacağı üzere Çelebi Mehmet döneminde yapılıyor. Ama sonra yıkılıyor. Ardından 2. Abdülhamit döneminde yerine bu cami yaptırılıyor. Bugünkü cami zaten içine girdiğinizde anlıyorsunuz, o kadar eski bir mimarisi yok. Biraz daha Osmanlı son dönem mimarisine benziyor. Güzel bir cami. Benim hoşuma gitti. Ortamı da güzel, etrafı da güzel. Söğüt'e gelince de uğrarsınız. Söğüt'te 3 muhteşem yapının ortasındayım. Hamidiye Külliyesi burası. Ne var içerisinde? Bir cami var, bir idadi var yani lise var. Bir de Darüleytam yani yetimler yurdu, yetim yurdu var burada. Üçünün de mimarisi gerçekten çok güzel ama benim gözüme en dikkat çekici geleni idadi binası oldu. Gerçi şu anda tamirat tadilat çalışmaları var, o yüzden içini göremiyoruz ama binanın dışı çok güzel. Cami de yine öyle çok güzel ve yine burada yetimler yurdu var. O da çok güzel. Şimdi ben ikisini gösterebiliyorum bu açıdan. Şöyle döndüğüm zaman arkamdaki de Yetimler Yurdu bugün Kültür ve Turizm Müdürlüğü olarak kullanılıyor. Gezdik, gördük, öğrendik, mutlu olduk. Hava da çok güzeldi çünkü Aralık ayında böyle bir hava, güneşli 19-20 derece bir hava insanı mutlu etmesinde ne yapsın yani. O yüzden keyifli bir gezi oldu bizim için.
Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bu hatırlatmanın ardından Söğüt'te Hamidiye Külliyesi'nde programımızı noktalıyoruz. Yeni bir seyahat noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.